Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Herkese hayırlı akşamlar. Aleykümselam, aleykümselam, hayırlı akşamlar. Heyeti geçtim, kısmen renk körlüğü var diye kaldım. İtiraz edeyim. Et kardeşim et. İtiraz et. Direkt kral. Annemin psikiyatri kaydı var. Bu beni etkiler mi sözleşmeler? Etkilemez kardeşim. Aleykümselam. Arkadaşlar şimdi sizlerden bir isteğimiz olacak. Nasıl anlatalım? Şöyle anlatalım. Çekmek istediğimiz video var mı? Hani şunu çekersen abi bilgi sahibi oluruz diyebileceğiniz bir video var mı arkadaşlar? Bugün sizlerin istekleriyle bizler bunu not alacağız. Sizlerin istekleri halinde istediğiniz videoları paylaşacağız. Tabii ki bunu araştıracağız. Kafamıza yatan olursa, bildiğimiz bilgiler olursa bunları paylaşacağız. Şimdi şu yukarıdan okuyalım. Aleykümselam. Selam aleyküm Emine abi, hayırlı geceler. Ufak bir sorun var. Yardımcı olursan sevinirim. Ben amfibi komando olmak istiyorum ama evliyim. Şimdi kardeşim evliysen bu konu hakkında biraz daha derin düşünmen lazım. Amfibi komandolar genellikle denizle ilgili olduğu için gemi gibi yani denizle ilişkili olduğu için pek uğramıyorlar karaya. Genelde %70 denizde oluyor. Abi gözde miyop var, sıkıntı yaratır mı? Derecesi kaç kardeşim? Abi Allah rızası için selamünaleyküm. Ben bütün bölümden sağlam rapor aldım. 1 kilom eksikti ama bütün bölümden geçtim. Heyet kurulunda sıkıntı olmaz kardeşim. 1 kilo olmaz. Eğitim konusuna gelirsek arkadaşlar 2022 yılında eğitiminiz olacak, eğitim atamınız olacak. Şu anda aldığımız bilgiler söylüyoruz arkadaşlar. Isparta Komando Birliği'nde boşalma var. Burdur'da var arkadaşlar. Terörle mücadele olan yerlerde eğitim birlikleri artık boşalmak üzere. 2021 yılının Haziran grupları, Mayıs ve Haziran celbin eğitim birlikleri hemen hemen bir hafta sonra bitiyor arkadaşlar. Görev yerleri belli oldu. Kuzey Irak, Afganistan, Suriye, Halep, Şam, Elbap.
Sol ve sağ göz ikişer dereceye geçmek şartıyla göz derecesi bu şekilde olması gerekiyor. 2023 gelmeden Kara Kuvvetler uzmanlık açılır mı? 2022'de bir ihtimal açma ihtimali var kardeşim. Bakalım ama planlanan tarih 2023'ten sonra alınacak diye bir şey var. Bu arada arkadaşlar 44 tane kardeşimiz izliyor. 4 tane kardeşimiz beğenmiş. Beğenirseniz seviniriz. Şimdi çekmek istediğimiz videolar var mı arkadaşlar? Hangi konu üzerine video çekelim? Var mı isteyen bilgi dahilinde? Uzman erbaş hakkında konuşalım. Spor ve sözlü mülakat. Şimdi arkadaşlar uzman erbaş adayları da var. Sözleşmeler adayları da var. Aranızda POMEM adayları da var. Uzman erbaşlıktan başlayalım hemen. Yayınımız kısa olacak bu arada. Uzman erbaşlık mülakatları 2 gün sürecektir. İlk gün aday ön sağlık ve fiziki yeterlilik testine tabi tutulacak. İkinci gün ise sözlü mülakatına tabi tutulacak. Aday fiziki yeterlilik testinden 35 puan tam alarak sözlü mülakatından başarılı bir şekilde geçebilir. Kekemelik sorunu olur mu? Oluyor kardeşim ama bunun bir derecesi var. Kekeme derken hani ağır bir kekemen varsa sıkıntı olur ama bu düşük bir kekemese sıkıntı. Biz şimdi Kasım celbiyiz. Bizim eğitimler ne zaman? 2022 yılında olacak kardeşim. 2022 yılının Şubat'la Mart arasında bekliyoruz. Bekliyoruz. Abi aleykümselam. Selam aleyküm abi, şimdi mülakatlardan sonra eğitimin bana söyledik. Abi Aralık'ta askere gideceğim. Eğitimden oraya götürürler. Götürürler kardeşim. Sen SMS yoluyla mesaj gelecek. Birliğine faksta zaten yazı gelecek. Sıkıntı yapma. Bir dahaki jandarma zor yaşarım da 2022'de kardeşim. Abi ben her şeyden geçtim ama bu e-imza TSK kurul raporu daha gönderilmemiş. Sıkıntı yok kardeşim. Sizden önceki üst devleriniz de aynı sıkıntıyı yaşıyordu. Bu her zaman olan şeyler. Sistemler geç oluyor. Geç işlenme durumları oluyor. Bu gibi sıkıntılar meydana geliyor yani. 2022'nin hangi ayında abi tahminen? Yani dediğim gibi Şubat'la Mart arasında olur. Yani Ocak'ta bir ihtimal olması var. Çünkü Şubat'la Mart arasında 2022 yılında Kara Kuvvetleri Komutanlığı alım açacak. Böyle bir hesaplama yaparsak Şubat, Mart, Şubat ayında açsa personel temin bu eğitimini erken alması gerekiyor. Ocak ayında erken alması gerekiyor. Ortalık çok karışık şimdilik. Yani hayırlı akşamlar Emin abi. Sözleşmeler için eğitim kaç ay olacak? Şimdi kardeşim eğitim birlikleri her zaman çok farklı oluyor. Çünkü nasıl anlatayım size? İstanbul Tuzla veya Ulaştırma 80 gün. Terörle mücadele, Isparta Komando terörle mücadele 5,5-6 ay mesela 5 ay. Hani bu eğitim birliğinizin hangisi olduğuna bağlı.
Sözleşmelerde dövme sorunu oluyor kardeşim maalesef. Evet arkadaşlar, çekmemi istediğiniz video var mı? Bakın bunları biz not alıyoruz. Var mı istediğiniz? Şunu çekersen daha iyi olur kardeşim diyebileceğiniz bir konu var mı? Şu an herkesin fikirlerini merakla bekliyorum. Sözleşmelerin ismi ne zaman değişecek? Şimdi yasaya daha sunulmadı. Milletvekilleri kendi aralarında bu konuyu dile getirirler. Hatta beylik tabancası konusunu da açacaklar. Şöyle bir şart sunacaklar. Neyse o şartı ben video halinde paylaşayım. Sürpriz olsun. Hayırlı akşamlar Emin abi. Sözleşmelerin 2022 yılının ilk 3 ay arasında. Sırtımda dövme var. Aslan dövme son santim. Kardeşim sıkıntı olabilir ya. Bunu sildirmen lazım. Cildiyede sıkıntı çıkar. Hani mülakatta görülmese bile. Reis sınav çağırma tarihi olan Pertem'den belgenin çıktısı isteniyor ama çıktı alınmıyor. Alınır kardeşim ya. Sen hangi kuvvetsin? Hocam son videonuza mesaj atmıştım. Sözleşmeler sağlık raporu en son ne zaman verebiliyoruz? Şimdi şöyle bir şey kardeşim. Sen 45 gün içerisinde bu raporu tamamen eksiksiz bir şekilde göndermen lazım. En fazla 45 gün, yani Kasım, Aralık, Aralık'ın 15'ine kadar. 15'ine kadar. 10 ile 15 arası. Abi hastanede rapor devletten gözükmüyor. Yakında gözükür, merak etmeyin. Kardeşim 2022'deki kara kuvvetler alımını dışarıdan yapar mı? Yani bilmiyoruz bu konu hakkında, sadece 2022 yılında olacağını bir duyum aldık. Ama içeriden alım olursa sıkıntı olmaz, yani daha iyi olur. Evet arkadaşlar, çekmemi istediğiniz video var mı? Hayır kardeşim, itiraz edemiyorsun maalesef görev yerine. Keşke böyle bir imkan olsaydı. Abi sözleşmeler 2000 uzman alım olur mu? KPSS şartı olur mu? Şimdi kardeşim Jandarma Genel Komutanlığı artık KPSS'siz alım yapmaz. Sahil güvenlik sadece KPSS'siz alım yaptı. O da şartı vardı tabii ki. Yüzme şartından tut, deniz kuvvetlerinde askerlik yapmak, jandarmada muhafız olarak. Abi lütfen ben kaza yaptım. Mahkeme ceza itiraz ettim bu. Kardeşim bunu bir konuşmam lazım seninle detaylı bir şekilde. Kararı veremek hemen böyle. Sözleşmeler göz eşi gözlük serbest mi? Şimdi kardeşim yani çok normal stabil bir haldeyse sıkıntı olmaz ama senin gözün ikişer dereceyse ve gözlük takıyorsan bu sıkıntıdır yani. Abi bugün mülakata girenler seninle tecrübelerini paylaştı mı, bize aktarsan? Ne gibi bir tecrübe kardeşim? Hangi kuvvet? Uzman çavuştan bahsediyorsun.
Nasıl görüşebiliriz abi, meraktan öldüm. Vallahi kardeşim nasıl görüşebiliriz? Kral Makara'ya mesaj at. Instagram'da Kral Makara var. Benim hesabım. Uzman Erbaş. Yani şöyle bir şey. Ben her zaman söylüyorum bunu. Fiziki yeterlilik testinden tam puan alman gerekiyor kardeşim. Tabii ki bu süreçte bazı engeller var. Ne gibi engeller var? Öncelikle barfix, koşu, uzun atlama. Bu gibi engelleri başarılı bir şekilde aşman gerekiyor senin iyi bir puan alman için. Sözlü mülakatta seni çok sıkmıyorlar. Sadece sana sorular soruyorlar hani. At kardeşim. Yani bunu bir video halinde paylaşırım kardeşim. Antep'e geleyim bir balcan kebabı ısmarlayayım sana. En düşük ihtimalle 4 tane çekmen lazım kardeşim. Zorlaman lazım. Barfix ile ilgili bir video paylaşmıştım. Onu izlersen belki bir faydası olabilir. Bizim için uğraşan şu platformda teksin, yemin ederim. Eyvallah kardeşim, Allah razı olsun. Elimizden geleni yapıyoruz. Kardeşim 7. yılını doldurup memurluğa geçemeyenler için de video hazırlar mısın? Sesimiz olur musun? Kardeşim ben senin yorumunu daha öncelerden görmüştüm. Bazı yerlerden bilgiler bekliyorum. Onun için şimdi erken yani bazı şeyleri anlatmam. Hayırlısı olsun hakkında biz de bekliyoruz yani size iyi haberler verelim. Kardeşlerimiz mağdur olmasınlar. 7 yıl boyunca hani Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet etmek dile kolay. Abi kuvvetler nasıl yapılacak? 9 kere yazdım. Ben de 10 defa söyledim bunu zaten. Karma sistem olacak. Bazı meslekçilerin dur lan. Bunu video halinde paylaşayım. Arkadaşlar çekmemi istediğiniz video var mı? Detaylı bir şekilde söylüyorum. Samimi bir şekilde söylüyorum. Çekmemi istediğiniz video var mı? Neydi çocuğun? Kardeşimin sorusu. Abi kuvvetler ne zaman? Ya bunu anlattık. Abi hava kuvvetleri ile ilgili branş videoları yolunu. Hava branş videoları. Onu çektim. Onu çektim. Kanalda var kardeşim. Hava kuvvetleri ile ilgili var. Abi ben motordan düştüm. 6 ay önce kolumda asfalt yanığı var. 5-6 santim. Ben şu ayarı yapayım hele. Milletin yorumunu okuyamayayım Allah'ıma dilime ya. Durun beyler, bir yazmayın Allah aşkına, bir yazmayın.
Nereden? Sözleşmelere rütbe silah isim değişikliği çek abi. Bak bu olabilir. Bu olabilir bak mesela. Bak bu kardeşim ismi neymiş? Hanifi. Heh, bak Hanifi ne güzel bir içerik buldu. Sözleşmelere rütbe ve silah isim değişikliği. Hemen bunu not alalım. Sözleşmeli ellere rütbe silah. Tamam, bu konu tamam bende. Abi hastanede E-Devleti işlemiyoruz diyor. Ne yapmam lazım? Kardeşim senin raporun personel tem işleyecek E-Devlet'te. En son Instagram'da seninle konuşmuştuk. Eğitime çağrılmıyorum falan demiştim. Şu an eğitimim bitmek üzere reis. Kolay gelsin. Eyvallah kardeşim, bak eğitime giden bile var, bizi bırakmıyorlar. Ama bizi takip eden kardeşlerim sağ olsun. Dereye geçene kadar derler ya arkadaşlar. Harbiden öyle yani. Bizi unutan çok. Sıkıntı yok. Benim halkım, benim milletim Rabbim dilediklerini de versin. Muhtar gibi oldum ya, <laughs> yemin ederim. Eğitimdeyim abi. Adımı videoda söyle, havam olsun. Hanifi Mertoğlu kardeşim benim. Rabbim ayağına taş değdirmesin. Memleket nere? Beyler ben Antepliyim. Gaziantep'liyim beyler. Bazı arkadaşlar sormuş. Sen adamsın reis. Bırakır mıyız burada? Arkadaşlar da seni tanıyor, izliyor, takipteyiz sözleşmeler adayları olarak. Eyvallah kardeşim. Mahkeme konularından bir açıklama yapsan olur mu? Yani kardeşim mahkeme sürecine giremem. O sıkıntı birazcık yani. Yasal olmayan bir hal. Ona bir yetkim yoktur. Heh, şimdi bir dakikayı aldım abi. Söyleyin şimdi. 2022 yılı Uzman Erbaş Ligi kazananlar ne zaman eğitime çağrılırlar? 2022 yılı. Heh, bak bu da bir içeriktir. Tebrik ederim seni Ferhat kardeşim. 2022 yılı hemen Uzman Erbaş mülakat eğitim varikosel ameliyat engel olur mu uzman çavuşlukta? Hemen bakalım şuradan.
Oo eyvallah kardeşim, eyvallah. Kardeşim bu ultrasyonla ilgili bir durum. Bazı adaylar bunu geçmişler, bazıları kalmış. %40'ı elenmiş, %60'ı kazanmış. Bu hemen hemen ultrasyonu tetikliyor bu durum. O doktorla görüşmek gerek. Doktorla görüşmen lazım. Biraz şey yapmak lazım yani. Araya adam sokman lazım. Yani gerçeği söyleyeyim sana yani kardeşim. Hani sana umut versem sıkıntı olur sonra, sıkıntı olmasın diye söyleyeyim. Anne baba kardeş güvenlik soruşturması etkiler mi abi? Babamın ertelenmiş cezası var. Şimdi kardeşim bu olay gerçekten çok başımıza geldi. Eski kanunlarda zaten ben bunu belirtmiştim. Ama bu yeni kanunda sıkıntı olmuyor diye biliyoruz. Allah'ın izniyle tabii FETÖ METO işi olmazsa, terörle mücadele, terörle yataklık mataklık işi olmadığı sürece. Ah be abi, kaç yıl spor yaptım asker olmak için olsun. Allah büyüktür. Allah razı olsun kardeşim. Allah sizden de razı olsun. Rabbim hayallerinize, nasibinizdeki mesleği yerleştirsin gönlünüze. Reis hayırlısıyla kazandım, her şey bitti. Süper süper. Abi şu an sözleşmeler eğitim bekleyen grup ne zaman eğitime çağırır? Eğitime gider. 2022 yılı Ocak, Şubat, Mart arası. Kadir gidemezsin oğlum. Oğlum <laughs> ne diyorsunuz ya? 18 yaşındayım. 19'a girince kendi isteğine... Yok gidemezsin. Adam doğru söylüyor abi, gidemez. Abi jandarma lise muhabere çağırıyor. Sözleşmeler eğitim bekliyorum. Jandarmaya gideyim. Git kardeşim. Şu an var ya, bizi izleyip de beğenmeyen arkadaşlar harbiden var ya. Neyse ben söyleyeceğimi söyledim. 2022'de sözleşmeler alımı ne zaman, hangi ayda olur? Kardeşim genellikle Ocak, Şubat, Mart ayları. Ocak, Şubat, Mart ayları. Ağam dış kaynak asubay alımı ne zaman? Muazzaf alımları oldu. Abi WhatsApp grubuna katılmak istiyorum. Ya bir dakika abi. Ben de daha yeni, bir dakika şuradan ayarlayayım.
Abi sen, ben bunu bir kere söyledim, ikinciyi söylemem. 1,5 paket sigaradan bir kurtulsam sporu geçerim de tutamıyorum. Kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bir bıraktım sigarayı, 400 günden beri sigara içmiyorum. 400. Şimdi arkadaşlar bakın, bizim bir WhatsApp grubumuz var. Gruba gelmek isteyen kardeşlerimiz varsa birazdan link atacağım. Yani bir grubun bir ücreti var tabii ki. Hani samimi bir şekilde söyleyeyim. Bir 10 liralık bir ücreti var. Gelmek isteyenler varsa link üzerinden gelsinler. Bizler de kendilerine yardımcı olalım. Hı? Bilmiyorum.
Hı hı.
Buyurun gelin sizler de bizimle görüntülü konuşma gibi ayrıcalıklara, sesli konuşma gibi ayrıcalıklara ortak olun. Şu anda yaklaşık 200 kişi var grubumuzda. Bir şey çık çık.
Çıkamam, alıp çıkacağım. Benim telefon şeyde senin mi?
Ne?
Tabak yerdeki Onu ben yiyeyim de alırım.
Benim.
Bu kimin?
O benim. O benim.
Öbürü?
Müsait değilim, git.
Ver havasına.
Uzman çavuşluk için başvuracağım ama sırtımda iki dövme var. Görünmüyor abi. Cildiye'de kardeşim seni komple soyunduruyorlar. Hayırlısı olsun kardeşim, hayırlısı olsun. Abi peki polislikten bilgin var mı? Eğitim şartları, şınav. Yani bununla ilgili detaylı bir video paylaşacağım zaten. Abi selamünaleyküm. Ben askerlik hizmet tercihleri ne kadar olan askeri işlemleri tabii ki önemli. Boyla kilo endeksi birbirine zıt olması gerekiyor. 1.75'lik bir adamın en kötü ihtimalle kilosu 78 ile 79 arası olması lazım. Jandarma uzmanlıkta sporda neler oluyor? Nelere tolerans var? Nelere yok? Yani genellikle koşuda zaten affetmiyorlar. Ama barfix'te bir şey yapıyorlar yani. Bir görmemezlikten geliyorlar. Hani bu yarım çek, tam çek, nizami çek hesabı oluyor ya arkadaşlar. Bu gibi yardımlaşma oluyor.
Arkadaşlar grubumuza gelmek isteyen kardeşlerimiz varsa buyursun gelsin. Sizlerin yatırdığı 10 lira bizim boğazımıza gitmiyor. Hayır sahiplerine biz gönderiyoruz bu şeyleri. Biz böyle bir uygulama yapmamızın sebebi yani yoğunluktan dolayı gruba gelen her kardeşimizin kendine özel bir ayrıcalığı olsun diye. Gelmek isteyenler varsa buyursun gelsin. Biz zaten kanalımıza düzenli olarak videolarımızı paylaşıyoruz. Hani şu YouTube üzerinde çok nadir yani benim gibi paylaşım yapan, her gün içerik çeken yani varsa vardır yani bir iki tane var ama sıkıntı yok bizim için tabii ki. Abi selam aleyküm, ben askerlik hizmet tercihlerine kadar olan askeri işlemlerini hallettim. Hangi cepte askere gideceğim? Askerlik hizmet tercihlerine kadar olan asker işlemleri 2022'nin Şubat'ı ayında var kardeşim. Lojistik için meslekçi uzman çavuş berber olan askerde başvuru yapsam kalabilir miyim? Kalfalık belgesi. Askerde başvuru yapsam kalabilir miyim? Kalfalık belgesi tabii. Kardeşim bu konuyu bir özelden yaz bana. Instagram hesabım Kral Makara. Bir özelden yaz, seninle bu konuyu detaylı bir şekilde konuşalım. Yani kardeşim gidip görebilirsin. Yani ortalama boyutu eni çapı 400 metre. Reis aleykümselam. Selam aleyküm, 30 Aralık inşallah alacağız. İnşallah kardeşim, Rabbim nasip etsin. Bekçilik gelecek mi? Bu konuyu paylaştık kardeşim. Dört göze bekliyoruz. Abi benim barfix sıkıntı. Yani sen hiç çekemezsen elerler kardeşim. Hani en azından nizami bir şekilde bir tane, ya bir değil de iki tane, üç tane çeksen bir tolerans tanıyabilirler sana. Kardeşim yedek astsubaydan boy kilo oranı ölçülüyorum. Tabii ki, tabii ki ölçülür tabii ki arkadaşlar. Boy kilo endeksi bunlar her mülakatta başınıza gelir. Abim sözleşme mülakatı geçti. Hayırlı olsun kardeşim.
Acilen bir balcan kebabı yememiz lazım. Karnımı acıktırdın. Dur kurbanım ya. Göz bölümünden renk görme bozukluğu tanısı yazdı. Ya bunun bir derecesi var mı kardeşim ya? Sıkıntı olabilir gerçekten. Abi açık lise mezunuyum, uzman çavuş için engel mi? Yo, engel değil kardeşim, niye engel olsun? Ben öyle bir şey duymadım daha kardeşim. Zaten en çok ben sözleşmelerlikle yakın temastayım. Böyle bir şey duysam söylerdim size zaten. Abi kıtada sözleşmeler yazısını takabilir miyiz? Ya genelde takıyorlar. Sıkıntı olmuyor kardeşim. Fazla sivilce var, bir sorun olur mu? Kardeşim hani bir görmem lazım. Kral Makara Instagram hesabım. Yaz oradan bakalım. 1.60 boy kilo 50 sıkıntı olur. 1.60 boy. Emin misin kardeşim? 1.60 boy sıkıntı olabilir ya boydan dolayı. Sözleşmelerlikte tercih hava kuvvetleri ön lisans mezunu bir avantajım olur mu? Tabii ki olur kardeşim. Ön lisans olman, senin ilk tercihin hava kuvvetleri olması. Bunlar sağlıklı şeyler, güzel şeyler yani. Enver, bununla ilgili bir video paylaştım. Kanalıma gir kardeşim, oradan görebilirsin zaten. Evet arkadaşlar. Ahmet. Kardeşim Ahmet Yamak. Instagram'ıma mesaj at. Kral Makara. Instagram'ıma arkadaşlar sizler de yazın. Oradan da görüşelim. Instagram'da kullanıcı adım Kral Makara. Kral Makara hesabına mesaj atın. Oradan elimizden geldiğince sizlere destek vermeye çalışacağız. Gruba gelmek isteyenler, WhatsApp grubuna gelmek isteyenler buyursun. Instagram'ımıza mesaj atsın. Oradan yardımcı olalım. Kral Makara. Instagram adımız, kullanıcı adımız Kral Makara. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun herkesten. Umarım herkes istediği mesleğe kavuşur. Bizler de sizler için çok seviniriz. WhatsApp grubumuza da gelmek isteyen varsa link üzerinden katılıp gelebilirler arkadaşlar. Şimdi link attım. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Her şey güzel olacak. İyi düşünün, iyi olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.